Değerli dostlarım merhabalar. Bugün çok farklı bir üründen bahsedeceğim size. Yine çok faydasını gördüğüm bir üründen. Öncelikle ne de faydasını gördüğümü söyleyeyim size. Ben yaklaşık 30 yıldır midemde sıkıntılar var vesaire vesaire. İşte kaynamalar oluyor, reflü var. En son 6 ay kadar önce, 6-7 ay kadar önce eski hastanem, çalıştığım hastane Gata'ya gittim. Doktorumuz sağ olsun, hocamız kontrolleri yaptı. Kolonoskopi, endoskopi ile birlikte. Midemde yaralara tespit edildi. Sağında, solunda, giriş kısmında falan. Bana bir torba ilaç verdi. Antibiyotikler, işte ne bileyim mide ile ilgili, işte bu gazlarla ilgili, kaynamayla ilgili ilaçlar verdi. 3 ay boyunca bunları kullandım. Kullandıktan sonra bir ay ara ver ve sonra gel demişti ama araya pandemi girince arkadaşlar gitmek nasip olmadı, kısmet olmadı ama bu süreçte öyle bir şey gelişti ki işte biliyorsunuz e-ticarete başladım ben bir taraftan arkadaşlar. Onda hayatım devam ederken tedarikçilerimizden bir tanesi ürünüyle karşılaştık. Şu elimde bu gördüğünüz Medikil arkadaşlar. Negatif iyonları arttırılmış bir beyaz kil aslında. Biliyorsunuz normal hayatımızda hep pozitif olmalıyız diyoruz ama sağlıkta tam tersi nedir? Sağlıkta negatif önemlidir. Pozitif kötüdür biliyorsunuz. Vücuttaki bütün ağır metalleri, toksinleri alıyor arkadaşlar. Absorbe ediyor içerisinde ve dışarı atılımını sağlıyor. Yani vücudu aslında temizliyor ve kendine getiriyor, ayarlarına getiriyor aslında. O nedenle çok müthiş bir ürün. Ben bayramın birinci gününden itibaren kullanmaya başladım. Bana dediler ki 4 şişe kullan, bir küre diyor, 1,5 ay. İlk kullanmaya başladığım günden itibaren o kaynamalar, işte reflüler, ağrılar, mağrılar hepsi gitti. Çok enteresan bir ürün. Yani hani anlatınca masal gibi geliyor ama arkadaşlar yaşayan birisi olarak anlatıyorum. Bir dostunuz olarak anlatıyorum. Birçok kişinin de bunu dinleyerek inşallah bir fayda sağlarım onlara diye düşünüyorum. Onun için bunu bir video haline getirdim. Size anlatıyorum. Çok pahalı bir ürün değil arkadaşlar. İşte şişesi 50 TL, 4 tane verdiğinizde 176 TL civarında. Senede insanların herkesin bunu bir kere uygulamasında fayda var. Öyle söyleniyor. Ve buna gönülden inanıyorum. Neden? Yaşadığım için inanıyorum. Bağırsak problemi olan, mide problemi olan ya da ne bileyim benim çok uykum geliyor diyen, halsizim diyen vesaire mutlaka bu ürünü kullansın arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Peki nereden alacağız falan derseniz bu videoyu size paylaşacak bir sürü arkadaş olacak mutlaka. Onlara dönün. Nereden alacağınızı size onlar zaten söyleyecekler. Umarım çok kişi duyar bu ürünü ve çok kişi bu üründen faydalanır.